Yerli savunma sanayi firması STM, Türkiye'nin ilk denizaltı modernizasyonu ihracatına imza attı. STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz, Pakistan'a ilki Nisan 2021'de gönderilen denizaltıların ikincisinin de teslim edildiğini TRT Haber'e açıkladı.
Bir denizaltı modernizasyonu için başlamıştı faaliyetler. Fakat sonrasında işlerin gayet iyi gitmesi sebebiyle ikinci ve üçüncü denizaltı da eklendi buna. İkinci denizaltımız da 8 Aralık 2022 tarihinde PNS Halid'i Pakistan donanmasına teslim ettik.
Pakistan'ın elindeki Fransız yapımı Agosta 90B sınıfı denizaltılar yerli ve milli olarak en gelişmiş sistemlerle donatıldı.
Yarı ömür modernizasyon deniyor buna. Sonar suite olsun, periskop sistemleri olsun, bilgi dağıtım sistemleri olsun, komuta kontrol, silah elektronik, harp sistemleri yerli firmalarımız tarafından geliştirilen sistemlerle güncellendi.
Pakistan ordusunun gücüne güç katan proje kapsamında 3. denizaltının da modernize edilerek 1,5 yıl içinde teslim edilmesi bekleniyor. Bu başarı yeni ihracatların da önünü açıyor.
Bu projeyle belki de ilk kez denizaltı üreticisi olmayan bir firma tarafından bu tarz, bu kadar kapsamlı bir modernizasyon faaliyetinin gerçekleştirebileceğini göstermiş olduk.
STM, Türk Deniz Kuvvetleri için de denizaltı modernizasyonu ve kritik parça üretimi projeleri yürütüyor.